Çocuklar, ikinci sınıflar için zaman ölçme sorularına geçtik artık. Hemen buradaki birinci sorumuzdan başlamak istiyorum. Her gün 2 bardak süt içen Lale bir haftada kaç bardak süt içer? Hemen şuradaki bir haftayı 7 gün olduğunu belirtiyoruz çocuklar. Sayısal bir değeri dönüştürüyoruz. Çünkü matematik dersindeyiz. Bakın 7 gün yapalım buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gün var. Her gün 2 bardak, 2 bardak, 2, 2, 2, 2 bardak süt içiyoruz. Ne yaptım arkadaşlar? Bu ikileri boşuna yazmadım. Hemen hesaplıyorum. Burada 7 tane 2 var. Bu da 7 çarpı 2 yapar. Yani 14 bardakmış. Bakın hemen bitiverdi bile. İkinci soru. Mart ayı Nisan ayından bir gün fazladır. Buna göre bu iki ay toplam kaç gündür? Bakın çocuklar, biz ayların kaç gün olduğunu hesaplamak için şöyle parmaklarımızı yumruk yapıyoruz ellerimize. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Görüyor musunuz? Şöyle çizmeye çalışacağım. 1, 2, 3, 4 tanesi görüyor. Şu baş parmağımız yanda olduğu için gözükmüyor. Şurada sivri kalan, yani kemiklerimizin üst tarafı çıkan yerler 31 gün. Aşağıda kalan şu yerler 30 gün sürüyor çocuklar. Yani biz bunların hepsine bir ay ismi veriyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan var ya o. Şimdi bakalım. Bakın şu tümsekte kalan, yukarıda kalan yerler 31 gün. Ocak, Şubat, Mart. Bir aşağı bir yukarı gidiyorsunuz. Ocak, Şubat, Mart. Sonra Nisan. Şimdi bakın Mart yukarıda kaldı. Mart kaç günmüş? Yukarıda kalanlar 31'di. Nisan aşağıda kaldı. Nisan 30 gün. Nisan ayından bir gün fazladır. Buna göre bu iki ay toplam kaç gündür? Biri 31 gün, diğeri 30 gün. Topla gitsin bunları. İkisinin toplamını sormuş. Toplamda 61 gün sürüyormuş. Bu kadarcık. Üçüncü sorumuza başlıyorum. Teyzem saat 9'da içtiği ilaçtan saat 17'de tekrar içti. Teyzem aynı ilacı kaç saat arayla içmektedir? Tamam. Bakın teyzem 9'da içmiş ilacı. Şöyle aradan bir süre geçmiş. 17'de bir daha içmiş. Yani bizden aslında şu aradan geçen süreyi hesaplamamızı istiyor. Biz buradaki süreyi hesaplarken her zaman çocuklar çıkarma işlemi yapıyoruz. Şuradaki 17'den 9'u çıkarıvereceksiniz. 17'den 9'u çıkaracağız. 17'den 9 çıkarsa 8 kalır. Gördüğünüz gibi aradan geçen süre 8 saatmiş. Yani teyzem 8 saat arayla bu ilacı içiyormuş demek ki. Sakın toplamayın, yoksa zamanda ileri gitmiş olursunuz. Şu arada kalan şurası var ya, burayı hesaplamak için her zaman, yani süreyi hesaplamak için her zaman çıkarma işlemi yapacaksınız. Unutmayın.
Devam edelim şimdi dördüncü sorudan. Günde yarım saat yürüyen dedem. Hemen yine sayısal bir değer geldi. Bakın yarım saat kaç dakikadır? 30 dakikadır çocuklar. 1 saat 60 dakikadır. Yarım saat 30 dakikadır. Çeyrek saat derse 15 dakikadır. Bu üç bilgiyi sakın unutmayın. Yürüyen dedem 10 günde toplam kaç saat yürümüş olur diyor. Şimdi 10 gün diyor arkadaşlar bakın. Ben size önce görsel olarak göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bakın 30 dakika yürüdü. 30 dakika yürüdü. Önce ben buraları bir yazayım. Çık, çık, çık. <laughs> Dedem de güzel yürümüş ha. Her gün 30 dakika iyi. Tamam. Şimdi bizim bir bilgiye ihtiyacımız var burada. Çocuklar şimdi biz yarım saat ne demekti? Bakın bir yarım saat, bir yarım saat daha bir saat yapar. İki tane yarım saati bir araya getirirseniz, yani şunun ikisini toplarsanız bakın 30 30 daha 60 yapar. 1 saat 60 dakikaydı. Bakın burada 1 saat yürüdü. O zaman biz bunu şekille yapabiliriz. Şekil çizerek bakın. 2 yarım saat 1 saat yapar. 2 tane yarım saat 1 saat yapar. Çünkü 30 30 60 60 1 saat demektir. 2 yarım saat 1 saat yapar. 2 yarım saat 1 saat yapar. Gördüğünüz gibi benim dedem 1, 2, 3, 4, 5 saat yürüyüş yapmıştır. Bunu nasıl başka türlü bulabilirsiniz? Yarım saat deyince aklımıza hangi sayı gelir? Yarım deyince 2. Eğer onu 2'ye bölerseniz 5 bulursunuz. Aynı şey. Bu kadarcık. Şimdi gelelim 5. sorumuza. Rıfat 16.30'da başladığı kitabı başlama saati verildi arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Tablomu çiziyorum. Başlama saati, bitiş saati ve süre. Başlamayı şuraya yazdım. 16.30. Kitabı 2,5 saatte bitirmiş. Yani 2,5 saat geçmiş aradan. 2,5 saat ne demek? Buçuk demek 30'du. 2.30. Rıfat kitabı saat kaçta bitirdi? Bitiş saatini sordu arkadaşlar. Onu da bulmak için ne yapıyorum? Bakın zaten direkt belli oluyor. Başlama saatini biliyorsunuz bir tek. Bir de şurayı ileri doğru gitmenizi istiyor bunu bulabilmek için. Bitiş saatini hesaplamak için her zaman toplama işlemi yapacağız. Zamanı ileriye götüreceğiz. Değil mi? Çünkü biz kitabı okurken saat ileri gidiyor zaten. Yani toplama yapıyor. 16.30 ile 2.30'u topluyoruz.
Topladık. Burası 18.60 oldu. Ama çocuklar biz ne demiştik? Dakika bölümü, yani şu kısım 60 dakika olamıyordu. Neden? Çünkü 60 dakika 1 saat. Saate dönüşüyor bakın burası. O zaman bu iz ne yapacağız? Bunun içinden 60 dakikayı çıkaracağız. Yan tarafa 1 saat olarak vereceğiz bunu. Buraya. Burası olacak 18 ya, 19 olacak. Burada da 60'tan 60 çıkınca 0 kalacak. Bir daha söylüyorum. Dakika bölümü 60 ve 60'tan büyük çıkarsa biz hesap yaparken onun içinden hemen 60'ı çıkarıp hemen saat bölümüne 1 saat olarak veriyoruz. Çünkü 60 ve 60'tan büyük dakikalar saate dönüşür otomatik olarak. Evet, son sorumuzdayız buradaki. Metin 3 ay önce 2 yaşını doldurdu. Metin şimdi kaç aylıktır? O zaman bakın bu karışık geliyorsa size ne yapacaksınız? Hemen bir çizim yapacaksınız. Şuraya bir Metin çizelim. 2 yaşındaymış bu çocuk. <laughs> Bu 3 ay öncesi olsun. Önce dediği için geri geri gidiyorum çocuklar. 3 ay öncesi. Kaç yaşında doldurmuş? 2 yaşında doldurmuş. 3 ay önce Metin 2 yaşında. O zaman demek ki şu an 2 yaşından daha büyük. 3 ay sonrası bu. Bu da şimdisi. Şimdi Metin şimdi kaç aylıktır diyor çocuklar. O zaman şimdi bakın buradan 3 ay önce 2 yaşında. 2 yaşında olan bir çocuk kaç aylıktır? Şöyle düşünün. 2 yaş varsa eğer bu çocuk 2 yıl yaşamış demektir. 2 yıl. Bu 1 yıl olsun. Bu ikinci yıl olsun. Bu çocuk bu kadar yaşadı. Ama bana kaç aylıktır diye soruyor. Demek ki ben bu yılları aya dönüştüreceğim. Çok basit. Çünkü diyeceğim ki bir yıl kaç ay? Bir yıl kaç ay? Bunu soracağım hemen. Bir yılda 12 ay var. Bakın bir yılda 12 ay var. 2 yaşındaysa bir yıl daha yaşadıysa bir 12 daha gelmesi gerekiyor. Çünkü bu çocuk 2 yıl yaşamış. 1 yıl 12 ay, bir yıl daha 12 ay. Toplarsam burası 24 ay yapar. Bu çocuk 3 ay önce 24 aylıkmış yani. 2 yaşında demek bu demek. Yılı aya dönüştürdüm. Ama şimdiki yaşını soruyor. Bakın şimdi kaç aylıktır diyor. Şimdi önce ya, şimdiye gitmem için ileri gitmem gerekiyor. Ne kadar ileri gideceğim? 3 ay önceye gitmişti az önce. Şimdi sonraya gideceğim. Bakın ben sonradayım çünkü. Yaşım büyüdü. Sonra ne demek? Toplama demek. Ben 24 ayın üzerine 3 ay ekleyeceğim.
4, 3 daha 7. 2'yi de aşağıya aldım. Şu an ben 27 aylıkmışım diyeceğim metin olarak. Anlaştık mı? Umarım beni anlamışsınızdır. Çünkü sizin için resimler çizmeye çalışıyorum. Anlayamadığınız noktalarda lütfen siz de resimler çizerek bunu anlamlandırmaya çalışın. Hepinizi çok seviyorum. Bu soruların devamını bir sonraki videomuzda paylaşacağım. Öpüyorum.